Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Ahmet Değirmenci. Bugün size gerçekten e, geçmiş aylarda, hatta geçen sene çekmiş olduğum evlerin bazılarına benzeyen, hazır böyle oturulabilir durumda muhteşem harika bir yere getirdim sizi. Burası Çanakkale ili Çan ilçesine bağlı İlyasağa Çiftliği köyü. Bizim de aşina olduğumuz bir köyümüz. Sizden önceki yani mevcut sahipleri evi alıyorlar. Güzel bir bakımdan yaşadıkları yeri geçiriyorlar. Fakat e, tek başına kaldığı için ablamız, Nurhan ablamız da yanımızda şimdi. E, biraz rahatsızlandığından dolayı e, burayı satmaya öyle karar veriyorlar. Dediğim gibi Çanakkale ili Çan ilçesine bağlı İlyasağa Çiftliği'nde böyle iki tarafı yola cephe olan dört yüz yetmiş altı metrekare avlulu ahşap ev ve samanlık kayıtlı, tapusunda da görünen elektriği suyu bağlı ablamızın da yaşadığı iki tane ineği, birkaç tane kazı, birkaç tavuk ve civcivi olduğu şekilde hepsini göstereceğiz size inşallah. Ee, şimdiden söylüyorum, evin içindeki dağınıklığı hoş görün çünkü ablamız tek başına yaşıyor ve her gün hayvanlarla ilgileniyor. Kendi hayatını özel şekilde derleyip toparladık ama siz eve odaklanın inşallah, onu göreceğiz. Evet, bakın gördüğünüz gibi İlyasağa Çiftliği'nin hemen şöyle bakalım. Sokağındayız, bakın camisi burada. Ana cadde görüyorsunuz. Abla önce sorayım ben. Kanalizasyon vardı köyde değil mi?
Var.
Ee, ve evimizin de kanalizasyonu bağlı yani.
Var var bağlı.
Su şebekesi zaten bağlı.
Bağlı.
Şimdi arkadaşlar bizi evin cephesi bakın buradan başlıyor. Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Anlatırız abi. Şu videoyu bitirelim.
Tamam tamam, devam edin siz.
Anlatırız. Bakın şurada komşumuzun ağacı ve direklerinin gördüğü yerden sınırımız aşağıdaki eve kadar böyle gidiyor. Diğer tarafta şurada samanlık dediğimiz altı taş duvarlarla örülü, üstü ahşaptan olan altı dam üstü ahşap, hala orijinalliğini korumuş direğe kadar. Yani binanın bitimi bizim sınırımız oluyor. Aşağı yukarı burası baktığımız zaman şöyle on beş ile on sekiz metrekare gibi tahmin ediyorum. Onlar tapu bilgilerinde var zaten. Bir cephesi var. Genellikle bu yolu kullanıyoruz değil mi abi? Komşular da geldi bu arada. Şöyle merhabalaşalım bak, komşumuz da görsün.
Merhaba.
Merhaba abi. Ee, Nurhan ablamız gelmiş yerleşmiş ama rahatsızlanınca satmaya karar vermişler buraya böyle.
Evet. Aslında iyi bir komşumuz ama ileride.
Evet. Emlakçıyım ben de, işte böyle YouTube'da kanalım var. Orada köy evlerini, köy arsalarını tanıtarak yapıyorum. Yani müşteriyle satıcıyı karşı karşıya getiren şeffaf böyle dürüstlük anlayışı içerisinde bir mücadele veriyoruz ya.
Çok güzel. Çok güzel abi, yardımcı ol vatandaşa, alana da satana da.
Aynen inşallah. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. İsminiz neydi abi? Memnun oldum Recep abi.
Recep Kaya.
Ahmet benim de ismim.
Abi.
Devam edelim arkadaşlar şimdi. Nurhan abla buyurun, sen de bize refakat et. Arkadaşlar geniş bir kapı bizi karşılıyor. Demir bir kapı, bakın gördüğünüz gibi.
Giriş kapımız. Bu arada bahçemizde çeşitli meyveler de var. Dut gibi. Ee, sen say abla.
Nar, badem, evet, ayva, fındık.
Nar var. Badem var. Ve büyük ağaçlar. Şöyle ablamız buraya bir kümes yapmış. Kaz ve tavuk bakıyor. Bakın e, Yusuf gel benimle beraber bir yandan göster şöyle. Net görünebiliyor değil mi ekranda?
Evet.
Ona dikkat edelim. Heh. Şu kolu kullanarak biraz kaldırıp indirebilirsin. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi
Badem ağacımız bu, dut ağacımız.
aynen sınırda. Yine şuralara bakın mısır falan ekmiş ablamız, fasulye falan var gördüğüm kadarıyla.
Burası dam.
Şimdi şu dam da tabuda kayıtlı. Gördüğünüz gibi taş duvar bir e, dam kısmı var. Üstü de e, kiremit çatılı ahşap bir samanlık var. Gayet kullanışlı. Buyurun. Bakalım. Ablamızın iki tane ineği var. Halen bakın onlara bakıyor. Gel Yusuf gel gel. Gel içeri gir. Bakın komple taş duvarla çevrili. Yani hayvancılık yapmak isteyen ister böyle büyük baş yapar, isterse efendim küçük baş yapar değil mi abla burada?
Tavuk çiftliği de yapabilir.
Aynen. Burada hemen hemen bir on tane inek bakılır mı abla normalde?
Bakılır, biz buraya yapmadık mesela serbest olsun diye. Çok almayacağımız için.
Rahatlıkla on tane bakılır yani. Aynen.
Buraya ineklere, oraya danalara çok rahatlıkla
kırk elli de koyun sığar mı? kırk elli sığar Allah'ın izniyle.
sığar. Sığar.
Aynen. Duvarlar bakın böyle aşağı yukarı elli santim kalınlığında falan gayet güzel. Yani siz buraya dam yapın, ikinci bir müştemilat evi yapın.
Taş duvar.
Bunu hayal edebildiğim için söylüyorum. Yani şeyler falan bakın hafiften eğilim olsa da sağlam yani şeyleri.
Sağlam sağlam eski ağaçlardan.
Bunlar. Samanlığı da yukarıdan yine en son bir bakarız olmazsa.
Olur, bakarız.
Onu unuttuk bakmayı da. Evet. Böyle bir evimiz var arkadaşlar. Daha evvelden kayıtlı olan ahşap kergir evin üzerine muhtemelen betona bir, bir ev yapılmış. Nurhan ablam buraya aldıklarında ona mantolamadan
Şimdi tuğla çok önemli bir şey.
hı,
Eski tuğlalardan on üç buçuk mu deniyor?
yığma tuğla deriz biz. Top top tuğla yani.
He, onlardan çok sağlam oluşunu ondan biliyorum yani.
Anladım. Bu en azından oturduğunuz kat değil mi?
Benim işim inşaatçıydı.
Oturduğunuz kat öyle değil mi abla özellikle?
Hepsi öyle.
Hepsi mi öyle?
Hepsi öyle.
Delikli tuğla değil yani.
Delikli ama şöyle göstereyim ben size.
Blok tuğlalardan abi. Direkt arası oluyor geniş tuğlalar on üç buçukluk.
Şundan mesela.
Ha genişlerden.
Bak bunlar en, en
Genişlerden.
Anladım abi.
sağlam tuğladır.
Tamam. Tamam anladım abla.
Şu tuğlalar.
Tabii şu, şu, şu yuvarlak delikli onlar değil mi?
Evet. En sağlam tuğla odur.
Yusuf gel bir gösteri var. Binanın yapımında bakın şunlar değil de bunlar biraz da kırıl, kırılgan oluyor.
Yok onlar değil, şunlar.
Bakın şunlar. Daha dolgulu yani. Gördün mü? Görüyor musunuz?
Evet.
Onun yapıldığını söylüyor.
Sağlamlığı o.
Şu açıyı al oğlum. Gel. Şu açıyı al göster. Bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar samanlar da kenardan görünüyor. Çatı sağlam. Hiçbir şekilde akıtmıyor değil mi Nurhan, Nurhan abla?
Yok yok. Akıtmıyor.
Yani bunu hayal edebilirsiniz. Yani burasını bence bir eve bile dönüştürülebilir. Elinden gelen, acı kafası çalışan, bütçesi olan insan bunu yapabilir.
Burada şöyle bir bahçemiz var bakın hemen dibinde. Hem hayvanların gübrelerinden de faydalanacak şekilde galiba yapılmış.
Evet.
Su kuyusu var demiştin abla sen bana.
Su kuyusu o çalıların altı.
Şu dört köşe yer değil mi?
Hani içine bir şey düşmesin diye ben öyle yaptım.
Yusuf göster oğlum, içine girmeyelim şimdi, gerek yok. Bak buraya neler ekmiş bak bir sürü. Oo, mısır.
Su kuyusu.
Su kuyusu şu tam ortasında. Yeterince suyu var değil mi abla?
Var var.
İşini görüyor senin yani.
Tabii tabii.
Şebeke suyu zaten bağlı.
Fazla bile geliyor.
Sınırda o binamızın bittiği yerdeki gördüğünüz o e, tuğlaların olduğu avlu arkadaşlar. Böyle gidiyor aşağı kadar.
Evet.
Aşağıdan da girişi var. Orada da bir sokağımız var. Şöyle odunluk falan yapmış Yusuf. Onları gösterelim bak şimdi. Evi en son gireceğiz içeriye. Bak burada da yine bir bahçe var. Tabii tek başına hanım ablanın yapabileceği bu kadar yani değil mi? <laughs> Haliyle. Anladığı için yapabiliyor zaten. Şimdi aşağı kadar biz binelim abla. Sen bizi bekle istersen.
Gidelim.
Gel oğlum. Bakın sınırımız böyle gidiyor. Yani istenirse buralara kamelya yapılabilir.
Ben bile girmediydim galiba.
Bu da eskiden dış tuvaleti galiba değil mi Nurhan abla?
Evet, dış
Evet evet, eski
Dış
tuvaletimiz abi ama
tuvalet.
tuvalet.
kullanılmıyor.
Evet. Şimdi aşağıdan bir evi çekelim Yusuf. Ondan sonra içeri girelim. Bunlar bizim ineklerimizden artan e, büyükbaş hayvanların dışkıları samanla karışık.
Bu hayvanın boklu.
Yine binamızın binamız üç katlı görünüyor. Bakın ilk alt, alt katı şöyle mağaza, bodrum, aynen betonarme zaten.
Bodrum gibi bir şey yani, düzenli değil.
Bakın alt kalın taş duvardan betonla çevrilmiş. Böyle e, yani siz isterseniz hayvancılık için kullanın, atölye yapabilirsiniz. Dışarıdan da bakalım şimdi. Evet. Bakın burada da köy içi asfalt var. Göster yolunu. Şimdi güneş gitmeden hemen şöyle binayı çek bak. Şöyle detaylandır. Hatta ben alayım. Şöyle kendime göre bir göstereyim bak. Evet arkadaşlar. Mantolama yapılmış değil mi abi buraya?
Yapıldı abi.
Aynen.
Dıştan yapıldı, içeriden de yapıldı.
Hani bana Nurhan ablanın oğlu söylemişti Orhan Bey.
Evet.
Arkadaşlar bakın.
İçten dıştan onarım oldu.
Alt kat mağaza dediğimiz bölüm. Oturulan bölüm şu anda ablamızın oturduğu bölüm.
Orta kat, üst kat boş.
Burası düzlü zaten. Üst katta boş göreceksiniz zaten. Kapı çerçeveleri falan eksik oralarda. Ya ikisinin de balkonu var böyle. Bir de şu açıyı göstereyim abi.
Buradan da çek.
Aynen. Bakın çatısı falan yenilenmiş komple. Görüyor musunuz? Zaten be- betonarme bir tavanı vardı değil mi abi?
Yeni oldu. Evet. İçeriden var betonarme tavanı var.
Betonarme tavanı vardı.
Üstten çatı yaptılar, kaplamalı.
Üstü çatı, çatı yapmışlar. Olukları bile var. Sadece oluklarının şeyleri takılmamış galiba.
Yağmurun işleri yok.
Ha, yağmur çıkışları yok aşağı doğru veren. Evet, sınırımıza bakın. Şu taş duvarın bittiği yer. Yani tam şöyle elimle gösterirsem şu kısım arkadaşlar. Yani bu ceviz sağ tarafa giriyor. Şu açı önemli. Fotoğraf da burada çekmiş olalım. Bunları videonun şeylerine koyarım. Evet, oturulan bölümü gösterdim. En üst katı da göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar dört yüz yetmiş altı metrekare e, arsası olan, içinde kay-, kayıtlı evler olan, yenilenmiş, tuğladan yeniden yapılmış alan arkadaşlar, yeniden oturulur duruma getirmişler. Damı var, şeyi var.
Otur şu an güzel abi.
Şimdi köyün havasını da size anlatacağım. Hem komşuda soracağız hem Nurhan ablaya soracağız.
Tabii buyurun abi, yardımcı olurum ben de elimden geldiği kadar.
Allah razı olsun. Yusuf gel oğlum.
Evet. Tekrardan mağazayı bir daha göstermiş olayım bakın. Mağaza diyorum ama yani böyle gayet kullanışlı. Hemen hemen bir yirmi beş metrekare rahat var bir kere. Belki otuz.
Normal dışarıdan kapı yapsan içerisinde alt katta bir ihtiyarın durabileceği gibi bir konaklama olur ya.
Aynen. Bakın balkonlar. Girdik.
Elma ağacı.
Bu ayva elma mıydı?
Elma abi.
Elma. Dış tuvalet şimdi kullanılmıyordur muhtemelen. Yani şu dağınıklık burada toparlanacak arkadaşlar. Kullanacak malzeme de var.
Bunlar şey ya, tutuşturmalık diye taşımıştım.
Tabii tabii. Aynen öyle. Şimdi abla nereden başlayalım?
Nereden
Gel
Ee, o,
istiyorsan oradan başlayalım.
abi içeri gir.
buradan başlayalım. Aynen.
İçeri gir, üst kata çıkarız zaten sonra. Buyurun.
Hadi.
Burası gene balkonumuz.
Burası balkon.
Heh. Bak arkadaşlar şu anda biz ikindiden sonra geldik.
Balkon çekmek istiyorsan.
Güneş batımını görüyorsunuz. Özellikle bu güneş çok önemliydi. Yani evin e, manzarasını efendim e, her şey olduğu gibi gösterme derdimiz var ya size. Onu en iyi zamanı yakalamaya çalıştık. Böyle bir balkon var. Hemen hemen bir metreden fazla değil mi abla?
Evet.
Tabii.
Aşağı yukarı. Buradan böyle akşamleyin güneş batımı şey. Şimdi burada şeyi soracağım. Şu manzarada buradan bir şey görüyoruz. Arkadaşlar bakın bizler sizlere her zaman açık ve şeffaf davranıyoruz. Ee, özellikle şunu sordum. Ben biliyorum ama buraya sonradan yerleşmiş Nurhan ablamız.
Evet.
Yan tarafta da komşusu. Ee, neydi abisi bir daha söyle.
Recep.
Recep abi. Şimdi burası Çan Termik Santrali'nin kuzeyinde kalan bir köy. Arkadaşlar buranın termik santralle alakalı, hava kirliliği alakalı endişelerinizi burada ben şimdi sizin adına sormuş oluyorum. Ee, Recep abi burada yaşıyor. Termik santralinin size abi hava yönünden bir sıkıntısı, zararı var mı?
Hayır şu anda yok. Zaten filtre kullanılıyor termiklerde.
Nurhan abi sen dışarıdan geldin. Kalp rahatsızlığıyım diyordun.
Dışarıdan geldim ama benim bütün damarlarım tıkalı.
Heh.
Kalbim de tıkalı.
Burada sıkıntı duydun mu?
Burada, burasının havası beni açtı.
O, o sayede
Bura, evet,
Rahatladım.
çalışabiliyorsun zaten değil mi?
ben altı yüz şekerle geldim buraya.
Şimdi?
Şimdi iki yüzlerde, iki yüz ellilere çıkıyor en fazla.
Aynen maşallah. Hem bunu çalışmana borçlusun hem de buranın
Hem de havası.
Temiz havada. Temiz hava tabii.
temiz havasına.
Stres yok.
Bakın arkadaşlar Recep abimiz buranın e, müdavimlerinden, köylüsü zaten. Nurhan ablamız da kaç sene oldu abi buraya geleli şimdi?
İkiye yaklaştı.
İki yıl oldu değil mi? Elhamdülillah. Bunu abartısız söylüyorum. Ben bunu biliyordum zaten. Yani biraz coğrafi özelliklere hani bakarım Google Earth'ta falan.
E tabii ki abi.
Burası kuzeyinde kaldığı için termik santrallerinin rüzgarların etkisi altında hiçbir şekilde değil arkadaşlar.
Yok.
Zaten de filtre var. Aynen.
Gelmiyor ki. Hiç kokusu bile
Aynen.
Buyurun gelin abi.
gelmiyor.
Şimdi şey yapalım.
Ben bekçiyim.
Şimdi arkadaşlar evin bizi bir salon karşılıyor. Dört tane odanın kapısının açıldığı böyle. Lütfen eşyalara takılmayalım. Dediğimiz gibi ablamız tek başına yaşıyor, yaşıyor.
Eşyalar tabii.
Siz burayı istediğiniz şekilde boyayın, donatın, yapın yani.
Amorti edersiniz.
Geniş geniş bir ev burada. Dört tane eşit oda var değil mi abla? Bir tanesi, pardon, üç oda, bir,
Evet.
Burası mutfak.
bir mutfak var.
Yani üç artı bir gibi.
Mutfak da oda şeklinde yani büyük.
Büyük oda.
Büyük, buyurun.
Gel Yusuf şimdi benimle beraber. Gel oğlum.
Burası boş bir yer.
Dört odanın birini mutfak yapmış.
Evet. Hepsinde pencere var bunların değil mi?
Var var.
Evet evet.
Tamam. Bakın bahçeye bakan tarafımızda şu anda burasını kiler gibi ablamız düşünmüş.
Çeksin abi, sıkıntı yok.
Hemen hemen benim ölçümlerime göre on iki Recep abi on dört metrekare yakın değil mi?
Var.
Vardır yani rahat bir kere.
Göz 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 gösteriyor zaten.
Bakın ferah boyası badanası yapılmış. Zaten burası orta ara kat dediğimiz kısım. Yani damın, dam diyorum, mağazanın üst tarafı.
Evet.
Oturulan bölüm. Tamam mı? Evet, kapı çerçeve sağlam. Boya istiyor, bakım istiyor. Siz isterseniz değiştirirsiniz. O artık e, tamamen bütçenize ve keyfiyetinize kalmış.
E tabii o alan adamın şeyine kalmış.
Bakın yerler beton veya işte böyle kalebodur döşeli. Siz bunun üzerine parkede döşedirebilirsiniz. Efendim e, fayans da yaptırabilirsiniz. Şimdi
Burası mutfak.
sağdan birinci odamızdı. Burada da mutfak var. Bakın mutfakta mutfakta tabii ki burada bir mutfak dolabı, efendim yeni bir tezgah ihtiyacı hissedebilirsiniz. Ama yaşanılacak kadar ihtiyacımızı görecek çeşmemiz, lavabomuz var değil mi abi?
Var var.
Var var.
Elhamdülillah. Bakın gördüğünüz gibi hemen hemen aynı bir odanın büyüklüğünde en az on iki metrekare var arkadaşlar. Böyle bir yer. Yine penceresi de var.
Burası banyo.
Ya git göstereyim.
Böyle burada bir tuvaletimiz var. Ee, istenirse buraya duşluk da takılabilir. Geniş bir tuvalet çünkü yani hemen hemen üç, iki metrekare rahat bir kere var yani. Şöyle. Ver bana bir. Bakın üst katında gideri buradan bağlanmış. Bunda penceresi var zaten. Tertemiz. Şimdi şurada bir odamız var. Ben göstereyim. Yatak odası olarak yapılmış. Bakın bunun manzarası çok güzel yalnız. Onu göstereyim önce hemen. Tam güneş batımı bakın. Alt yola bakıyor. Demin göstermiştim size. Arsamız iki cepheli arkadaşlar. Bakın termik santralini bahsetmiştim. Bayağı uzak buraya. Yani ver bak bakın dumanları bu tarafa hiçbir şekilde gelmiyor. Zaten bitki örtüsünden bunu anlayacaksınız. Ee, banyoyu sormuştum. Ebeveyn banyosu var demişti. O da böyle bakın burada. Siz de bu kapı çerçeveyi boyadığınız zaman burada bir, bir duşakabin kadar bir yer değil mi abla? Şöyle şuradan bir de bu odaya geçeyim abla ben. Burası Nur ablamın oturma odası muhtemelen genelde. Değil mi abla?
Evet. <laughs> Hem oturur hem yatarım.
Sobayı da buraya kurmuş zaten bakın. Ve çift pencereli burası. İşte esas manzara burada. Hem bahçe çiçekleri de var. Hem de böyle sineklik mineklik hepsi takılı. Camlar çift cam değil ama alüminyum pen. Bakın. Buradan hatta bizim eşimin bir tarlası vardı, onu bile görüyoruz. Evet. Yine kalebodur. Bakın döşeli.
Bizim yönlerden avukat Ali abinin damatları. Hmm. Mustafa abinin. Gidiyorlar vardı bizim.
Şimdi şimdi üst kata çıkalım mı abla?
Çıkalım abi, buyur istediğin gibi.
Evet.
Her şeyi görsünler.
Bura bitti mi?
Burası bitti.
Bitti abla, tamam.
Burasını sattım.
Evet demiştim arkadaşlar bakın. Oturulabilir durumda ev diye. Evet, balkon manzaramıza bakın böyle. Dışarı çeşmesi de var. Onu da göstermiş olayım.
Evet. Arsamız meyilli fakat yorucu bir meyil değil. Taş döşenmiş zaten zamanında. Şurada bir bölüm gördüm abla, bu balkon merdiven altı değil mi?
Boş balkon altı abi. Kömür, yani kömürünü koyabilirsin, odunu koyabilirsin, üstten çekebilirsin.
Heh.
Karanlık bir şey.
Şöyle göründüğü kadar.
Yani. Boş ardiyeli gibi kullanabilirsin yani odun kömür kullanmaya falan yarar.
Bakın şu anda de, aynen kapı çerçeve konmuş. Aynen abi.
Balkon altı.
Bakın burada ablamız sacını koymuş. Çayını demliyor. Böyle. Siz bunu istediğiniz gibi bir fırın yeriydi galiba herhalde bu.
Yok, kendine göre özel yaptı böyle kümes gibi bir şey abi.
Anladım. Bahçeden çıkma ikinci katımız var. Bakın çatı buradan da görünsün. Böyle. Nar herhalde burada mı abla? Nar bu. Nar,
Nar ağacı evet.
Nar, iğde, ceviz.
nar şu yani. Aynen.
İyi de ceviz burada.
Çok güzel. Çünkü e, genelde müşteriler hep şey soruyor. Bahçesinde meyve ağacı var mı diyorlar.
Bak iğde ağacı bile var.
Var var, iyi ağacı bak gidiyor yukarı kadar.
<laughs> Aynen. Oo.
Mis gibi kokuyor.
İyi de yapıyor değil mi abla bu?
Yapıyor bak, var şu anda var üzerinde abi. Tepede var bak burada görünür gibi.
Tamam. Tamam. Doğru. Şimdi kamera biraz uzak kalıyor ama nar da burası. Evet. Bakın burada yine bizi geniş bir balkon yapıyor. Şimdi arkadaşlar burada dış kapılar takılı. Şey olarak, alüminyum çerçeve olarak iç kapılarda e, eksikler var.
İç kapılar yok abi.
Onları göstereceğim. Komşumuzun yeri, Recep abinin yeri burası galiba değil mi abi?
Yok, bu ara komşumuz bizim.
Ara komşu.
Çanakkale'de boş burası.
Ha, yaşanmıyor şu anda.
Benim öbür tarafı şu anda burada duran yok.
Tamam.
Aramızda boş.
Anladım abi. Çok güzel başladı bak böyle her taraf. Şimdi girelim. Geniş bir kapı karşılıyor yine bizi. Arkadaşlar elektrik hattı falan bu şöyle ama elektrik bağlı değil gördüğünüz gibi. Burası e, aldığınız zaman nasıl Nur abla burası?
Burası boş. Kuru binaydı. Tuğlası gözüküyordu.
Burası tuğla örülü vaziyette duruyordu.
Ha, sıvasını siz mi yaptırdınız?
Sıvasını komple yaptı komşu.
Çatı da e, sıvanacaktı.
Oo tamam.
İç dış ben sıvattım.
Yani bunlar sizin yaptığınız masraflar
Evet.
Evet, evet.
değil mi?
Tabii tabii.
Kaba inşaat şeklindeymiş arkadaşlar.
Kabaydı.
Yani tuğlalar görünüyor diyor duvarlarda.
Evet, kaba inşaattı.
Biz sıvasını yaptırdık, badanasını yaptırdık. Dış kapılar falan taktınız.
Evet, yalıtımlı şimdi.
Üstü kapalıydı ama betonarme şeklinde sıvayı yaptırdınız ve sonra çatı yaptırdınız bir de
Su. Evet.
Evet.
değil mi? Tamam.
Çok masraf oldu ya.
Şimdi burada da yine aslında alt katın benzeri ama burada geniş bir salon bizi karşıladı. Balkonunu da göreceksiniz. Şöyle giriyoruz. Yusuf gel. Karanlık olmadan gel. Burada iç içe odalar var arkadaşlar.
Şurası için.
Bakın. Kapı oradan açılabilirdi ama bunu böyle yapmışlar. Çünkü banyo, tuvalet biraz daha geniş yapılmış. Bakın burada yine işte aşağıda girdiğimiz mutfak bölümü. Aynen. Değil mi abi? Burası mutfak yine yani.
Tabii mutfak olarak kullanılabilir.
Mutfak orası, mutfak.
Tamam. Öyle düşünüldü.
E tanıttırsana.
Burada yine tuvalet var. Yusuf hemen göster, karanlık çok. Aa, banyo olacak şekilde. Geniş geniş bakın burası.
Tabii onu o şekilde hazırlandı. Alt katı.
Tutayım ben. Evet. Şimdi görünüyor mu Yusuf?
Evet.
Bakın gördünüz mü? Yani burada badana yapılmamış ama sıvası gene atılmış, kaba sıvası. E, duşluk, muşluk, çamaşır makinesi konacak kadar büyük yapılmış bu sefer yani. Evet, şimdi devam edelim.
Geri getireceğim.
Burada yerleştirmedikleri mobilyalar var arkadaşlar gördüğüm kadarıyla.
Fazlalık.
Ee, işte oğlunu bekliyormuştu daha evvelden ama o da çalışıyor şimdi. Bakın burası manzaralı yine bir odamız, geniş geniş, hemen hemen on beş metrekare var. Yine burada e, bir penceresi takılı olmayan iki pencereli. Yine bakın manzarası bu.
Yürü yürü yürü.
Görüyorsunuz.
Bunlarla beraber git.
Yani köyümüz güzel bir köy. Yusuf alayım ben. Bir şey alayım. Evet. Buradan size manzara üst kattan tabii daha güzel görünüyor. Şöyle bir köyün civarlarını göstereyim arkadaşlar. Gayet havadar bakın. Güneş de şu anda battı tabii. Böyle. Biz arabamızla bir alt sokağa geldik.
Süper bir manzara.
Bakın burada da balkon var. Evet. Bakın çatı yapıldığı zaman e, şurada kaplayalım diye e, şey yapılmış. Ağaçlar bırakılmış değil mi Nurhan abla? Bunları e, kapatmak için bıraktınız galiba değil mi?
Evet, kapanacak onlar.
Buna başka bir şey daha yapılacak da ne?
Bir kaplama, ahşap kaplama. Bakın böyle.
Asma tavan.
Köyümüz e, batı manzaralı arkadaşlar. Böyle gayet güzel. Şimdi
Tamam, asma tavan yok.
yani sanki burası bana daha bir ferah gibi geldi. Değil mi Recep abi?
Tabii burası daha ferah, daha yüksek
Tabii burası da.
Balkona çıkmadım. Orada çıkayım
Burası
görünüş komple güzel.
abi.
üç oda oluyor.
Çık.
Üç oda.
Aşağısı dört odaydı.
Biri mutfak, dört odada ama burada
Bak şimdi mutfak, yatak odası, oturma odası, burada salon geniş.
gene aynı. Ha tamam. Salon geniş burada. Tamam.
Bir odanın yerini salon alıyor.
Bir oda eksilmiş oluyor.
Tabi bak buradan da belli. Şurada girintili yapılmış.
Evet.
Daha geniş bir balkon bırakılmış arkadaşlar. Bak buradan manzara daha, daha harika.
Orayı hobi odası yapmışlar da biz odaya çevirdik.
Aynen şöyle yapayım. Bir fotoğraf alayım. Çok güzel. Buradan her yer hakim arkadaşlar. Üst yolumuz hakim. Bakın ahşap samanlık falan dediğimiz yer. Uzun, geniş, yine bir metreden fazla genişliği olan böyle şeyimiz var. Hemen alt katı da gösteriyorum. Şöyle çıkalım. Yusuf. Al. Arkamdan çek, beraber çıkalım. Hadi gel Recep abi.
Yani.
Yani şu bahçede, şu balkonda çok hoş kullanılmış değil mi abi?
Tabii ya, bunlar temizlendiği zaman güzel bir tava
Buraya güzel bir
Ya alan
şey çatı.
kar koyacak ahşaptan bir çatı yapıldığı zaman.
kafasına göre kullanır.
Önüne bir cam eken gibi bir şey yaptığın zaman süper olur.
Yusuf göster oğlum, bak gel şeyleri göster.
Yağmurun içlerine falan.
Bak camlı balkon orası ne güzel olur.
Tabi tam bahçe içi her şey hakim burada, orta yerde.
Oturmak için yapın. Oraya koyarsın bir şey.
Ya bunlar, bunları bir düzenleyeceksin, ağaçları bulacaksın, güzel önüne bir açacaksın, süper bir manzara olur yani.
Aynen. Herkesin yapabileceği kadar düzenlemeler bunlar değil mi abi?
Tabii. Tek başına yaşıyor yani.
Hanım olarak tabi aynen abi ya, aynen.
Ev hanımı olarak, ev sahibi olarak tek başına bunu yapabilir.
Tabii. Ee, de diyelim arkadaşlar, yani oğlu Tekirdağ'da çalışıyor. Nurhan ablamız o da gelecekmişti ama işte ben rahatsızlanınca diyor satmak niyetine girdi değil mi Nurhan abla?
Evet.
Allah razı olsun. Bakın bizde her şey şeffaf. Niyet halis, akıbet hayır. Oturulabilir durumda size üç katlı gibi altı dam ya da mağaza gibi kullanılabilecek dükkan gibi olan bir yer var.
Evet, orayı yani şey olur.
Atölye yapılabilir.
Tabii tabii.
Depolama gibi yapılabilir.
Tabii aynı.
Çok şey yapılabilir.
Aynen. İki tane daire gördünüz. Biri oturulur durumda, bir tanesi de birkaç eksiği tamamlanacak sadece. İşte kapı çerçeve falan yani o kadar.
E, ara kapılar işte,
Evet.
Mutfak mutfak yapılacak.
balkon kapıları falan.
Evet.
Ee, çoğu gitmiş, azı kalmış öyle diyelim yani.
Aynen.
yüzde yirmi, yüzde otuz bir şey kalmış.
Yavrum düşme.
Şu bina bile çok potansiyel arkadaşlar. Tekrarlıyorum gene gene bakın. Yani burası var ya gerçekten hani biz çok videomuzda gösterdik. Çok hayaller olan müşterilerimiz var. Taş ev isteyenler altı böyle üstünü de taşa dönüştürülebilir. Bayağı da metrekare var değil mi Recep abi orada?
Tabii ya, bu büyük ya, köyde sayılı samanlıklar içinde.
elli altmış metrekare var mıdır?
Rahat fazladır belki.
Rahat vardır. Yine biz yukarı gidelim Yusuf. Kapanışı orada verelim. Hem oradan bir sama, samanlığın kapısının avlu açılabiliyor mu? Bir samanlığın içinde bir gösterelim yani.
Açılır açılır, işler o dolu. Göre büyüklüğü falan belli oluyor.
Siz çıkana kadar ben anahtarı alayım.
Gel.
Tamam abla gel.
Onun tahtalarını çıkar, bir duvarı düz çık buraya yukarı veya bir beton at üstüne çık.
Sen anladın benim ne demek istediğimi değil mi abi? <laughs> Aynen. Bu arada arkadaşlar Recep abi niye videoyu alıyorum rahatlıkla, o da sağ olsun çekinmedi hiç. Köyün bizzat evlatlarından değil mi abi Recep abi?
Tabii tabii, doğma büyüme buralıyız.
Ha. Burası şöyle tarihsel açıdan da bakalım. bin sekiz yüz doksanlı yıllarda Bulgaristan'dan göçen Pomak dediğimiz, bizim hanım da öyle zaten işte bu babası bu köyden de kayınpederim.
Tabii. Göçmen, macir, pomak, pomak.
E, Pomak olaraktan çok sıcakkanlı insanlar, çok böyle damatları gelinleri çok severler öyle diyeyim abi.
Aynen aynen, başımızın üstünde yeri var tabii ki.
<laughs> Enişte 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 böyle. Biz de eniştesiyiz yani buranın elhamdülillah. Böyle arkadaşlar insanı güzel insan. Çoğunu da böyle tanırız. Geldiğiniz zaman yani burada rahat edeceksiniz değil mi Recep abi?
Kesinlikle.
Yeter ki siz de geçimli insan olun.
Aynen aynen, uyumlu olduktan sonra hiç sıkıntı yok.
Yani beklediğinizi Çanakkale'nin hemen hemen bütün köylerinde bulursunuz arkadaşlar. Ama sizde de o geçim varsa bizim burada geçinmemek hiç sorun yok yani.
Mümkün değil. Mümkün değil geçinmemiz.
Mümkün değil. Aynen. Kardeşim nasılsın? İyisin?
Başımızın üstünde yerleri var.
Ay maşallah.
Benim oğlan enişte.
Ay maşallah ya. O belki de tanışıyordur benim olanlarla. Bende de sorun oldu.
Olabilir. Maşallah. Burası koca bir çiftlik abi işte ya. Vallahi süper yani.
Değil mi abi? Burada şimdi isteyen hayvancılık gibi bilmem ne yapar. İsteyen hobi yapar.
Tabii abi, komple.
Altta hayvan da vardı, gördün mü abi?
Gördü gördü iki tane inekleri gösterdik.
Komple. Buradan aşağı komple çiftlik be.
Nur abla seni yorduk galiba biraz.
Yok, biraz işte damarlarında tıkanıklık var ya, pek zorlayamayacak, çalışamayacak durumda olduğu için oğlunun yanında olmak istiyor.
Hakkını helal et. Acele etme, acele etme, acele etme. Aynen ya. Arkadaşlar durum bu. Yani ablamız kaç yaşındayız Nur abla?
Yoksa söylüyor.
elli yedi.
Maşallah aslında yaşı çok e, ileride değil ama işte bu kalp rahatsızlığı gibi, şeker gibi rahatsızlıklar insanı sizler daha iyi bilirsiniz. Büyüklerimiz, abilerimiz, ablalarımız. Burada hayat buldum ama diyor. Bir insan lazım yanına.
Tabii ki destekçi. Getir götür.
Yani evladı da şimdi işini bırakıp da gelemiyor. Mecburen e, burayı farklı değerlendirecekler. Yoksa değil mi?
Bizler olmasak çoktan giderdi. Hep destekliyoruz yani. Hep tabii ya, mahallesine o koşmaya çalışıyoruz.
Konu komşu da yardım. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi dolu bir samanlık ki bakın. Ablamız tek başına artık tabii yardımlarla da olsa samanını bile koymuş.
Tabii ki.
Yani burasını satmasak bu kışı da gene geçireceğiz diye yani.
İki, iki kişilik şey var.
Ses.
İki tane, üç tane hayvan tabii ki.
Kendi eliyle doldurdu.
Ah, komşumuz değil mi?
Ha.
Recep abi Allah razı olsun ya. Teşekkürler ya.
Gelene de kapımız açık. Her zaman yardımcı olmaya hazırız. Sıkıntı yok.
Allah razı olsun. Bak bu çok önemli arkadaşlar. Evet.
Kapanışı verelim. Arkadaşlar ben Deniz Ahmet Değirmenci. Desteğinizle, beğenilerinizle yedi bin beş yüz aboneye geçmiştik. Böyle iki üç ayda bir ara verdi gibi olduk ama şu anda hemen hemen belki de beş altı aydan beri oturulabilir durumda size ilk köy evini bugün tanıtmış oldum. Potansiyeli çok yüksek. Yani var olanla beraber yapılabilecek potansiyeller de var.
Yani dağınıklığı bana ait.
Onun da durumu, durumun belli abi.
Oturacak insan ya hem bahçesini hem evini kafasına göre yapar, çok güzel olur.
Gücüm bu kadar. Her şey çok potansiyel. Potansiyel arkadaşlar.
Benim gücüm bu kadar yeter.
Fiyatı da me- mevcut boş arsalarla kıyaslayabilirsiniz. İçinde sadece ev kaydı olan eski yerlerle kıyaslayabilirsiniz. Ee, nasıl diyeyim? Uygun. Bakın şimdiden söylüyorum. Alt tarafa yazacağım. Ee, fiyat bölümünü başlıkta göremiyorsunuz. Daha fazla ifadesine tıkladığınızda açıklama bölümü çıkacak. Orada fiyatı göreceksiniz arkadaşlar. Videoda söylemiyorum çünkü bazen fiyat güncellemek icap edebilir. Olur ya geç satılır değil mi Nur abla mesela? Ee, belirteyim. Evet, neredeydik arkadaşlar? Çanakkale ili Çan ilçesine bağlı İlyasağa Çiftliği. İlyasağa Çiftliği Çan'a aşağı yukarı abi dokuz kilometre. Bizim e, Mallıköy üzerinden gidersek
Kısa yoldan Mallıköy üzerinden gidersen yedi sekiz kilometre.
sekiz civarı.
Ya iki tane köyü geçersen on sekiz on dokuz kilometre asfalt döversen.
Aynen. Kulfal'dan termik santralinin yanından giden bir yol daha var.
Durali, Hurmaköy. He, or, he, Hurmaköy sapağına iniyorsun on sekiz kilometre.
Çanakkale yoluna bağlanan. Onu da zaten Çanakkale'ye giderken kullanıyorsunuz genelde değil mi?
Tabii biz normal buradan gidiyoruz, evet.
Kestirme olsun diye. Aynen. Yani ilçeye giden ilçeye giden asfalttan geldik zaten biz böyle.
Burası da güzel asfalt.
Hem kestirmeden geldik. Kocaeli köyünden de gelen var ayrıca.
Beton evden.
Ulaşımı çok rahat. Dediğim gibi bakın.
Servisleri var.
Ha, onu soracağım abi. Ulaşım ne durumda?
Kuzey tur var, Kuzey tur var. Saat başı araba var.
Saat başı Çanakkale arkadaşlar ulaşım var.
Karadağ, Kocaeli, İlyasağ'a dönüyor.
Yani arabası olmayan, arabası olmayan birisi burayı alsa bile saat başı dolmuşlarla ilçeye gidip gelebilecek.
Saat başı.
Evet evet, her saat
Çan'a gidiyor. Çan'dan saat başı geri dönüş var.
Bakkal var mı Recep abi?
Var.
var.
Bakkal var, kahvemiz var, her şeyimiz var.
Şuraya.
Ekmektir gene temel ihtiyaçları alabilirsin.
Ekmek, tüp, çay, şeker hepsi var. Sıkıntı yok.
Duydunuz, duydunuz arkadaşlar. Kanalizasyon bağlı demiştim. Şebeke sıkıntımız yok.
Kanalizasyon, şey, şebeke suyumuz var.
Çöp konteynerleri var.
Tabii belediye geliyor
Toplanıyor.
Evet evet.
kaymakamlıktan.
Onu göster Yusuf. Bak bir daha gösterelim. Görmüşler arkadaşlar. Evet, daha ne diyelim? İlçeye yakın. Çanakkale'ye bir saat. Ee, Çan'a on dakika, on dakika yok bile.
on dakika.
Saat başı dolmuşları var. Kanalizasyon sistemleri var. Köyde komple var zaten bağlı.
Hazır.
Elektrik suyu bağlı.
Şebeke suyumuz var.
Çöp konteyneri dahil. Bunu temizliği bazıları soruyor bana. E, nüfus ne kadar abi burada köyde?
Şu anda yetmiş seksen gibi.
Bu seçmendir muhtemelen.
Tabii seç.
Çocuklar falan filan gene yüzü geçer değil mi?
Yüzü geçer.
Tabii.
Normal nüfus şeyi geçer.
Aşağı yukarı yüz otuz
yüz yirmi yüz otuz vardır.
civarı nüfusu var. Ee, yaşanmayan evler de var burada aslında. Ee, dediğim gibi insanı güzel, temiz, konumu güzel, havası temiz. Çünkü kuzeyden arkadaşlar bizim hiçbir sanayimiz yok. Kuzey tarafında kalan köyler burası. Ta Lapseki'nin ormanlarına kadar buradan tertemiz hava arkadaşlar.
Temiz hava. Hiçbir şey yok.
Böyle bir yer. Peki tekrardan yeni bir videoda buluşmak üzere. Yeni bir köy evinde, yeni bir köy arsasında veya tarla veya başka bir gayrimenkulde. Hoşça kalın derken kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip yorum, yorum yazarak destek olmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın inşallah. Cümleten.
Ha.